Sihir yapacağım. Şakasınız değil mi?
Burada gol oldu.
Kaybolacağım. And open.
Arkadaş. Adam bana daha gel gel diyeceğim.
And on. And open.
Böyle yapın. Böyle sektirebiliyoruz. Adam gidiyor. Sonra direkt vurup sonra biz oynatabiliriz.
And open. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bakın böyle önünüze atabilirsiniz.
Lan.
Bakın.
Lan ne oldu? Ben böyleyim.
Buradan adam geliyor. Hemen böyle, böyle vurup önüne atabilirsiniz.
Allah. Evet arkadaşlar, bu hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Lan.
Gol yapabilirsiniz. Kaleci direkt vuruyor.
Oğlum ne oluyor?
Sonra sektiriyorsunuz.
Bak bu sefer olur. Ne olursa.
Sonra da şöyle atıyorsunuz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kafa.
Bugün sizlerle
Kafa. Topu böyle önünüze atıyorsunuz. Koş.
Lan oğlum ya.
Koşturuyor. Atıyor, atıyor, vuruyor. Hemen bir hızlıca.
Ta yatak odasında ışınlandım, koşa koşa geldim.
Sonra tek. Sonra sonra gol atıyor.
Allah Allah bak. Olma bak. Tamam. Başlıyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün
Böyle. Böyle.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Böyle.
Bugün
Böyle. Böyle. Böyle.
Neredesiniz lan?
Böyle. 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 Böyle.
Aa, buradaymış ya.
Böyle. Böyle. Böyle.
Arkadaşlar buna ne oluyor?
Böyle. Böyle.
Ne oldu?
Böyle. Böyle. Böyle.